Evet, 3. ünite insanlar, yerler ve çevreler kazanım 1 test 1 haritalar üzerinde yaşadığı yer ve çevresinin yeryüzü şekillerini genel olarak açıklar. Soru 1. Yeryüzünde oluşan engebe ve çukurların tümüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Yeryüzü şekilleri diyoruz. Yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün belli bir ölçek dahilinde küçültülerek bir düzlem üzerine aktarılmasına ise harita diyoruz. Dolayısıyla B seçeneği sırasıyla getirileceğinden sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, ikinci soru, bir çizimin harita olması için gerekli koşullar vardır. Bu koşullar arasında hangilerinin yer aldığı söylenebilir. Bir düzlem üzerine aktarılması bir şarttır. Kuş bakışı görünüşe göre çizilmesi bir şarttır. Belli bir ölçek dahilinde küçültülmüş olması yine bir şarttır. Bunlar haritanın bir çizimin harita olabilmesi için olmazsa olmazlardandır. Dolayısıyla her üç ifade de doğru olduğundan sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuz yükselti basamaklarına göre yeryüzü şeklinin dağılışını gösteren haritaların fiziki haritalarını buna göre fiziki haritalardan yararlanarak aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi edinilemez demiş. Yeryüzü şekillerini istiyor bizden. Dağlar, ovalar, platolar bir yeryüzü şeklidir ama yeraltı kaynakları özel maden haritalarının konuları olduğu için fiziki haritalardan yararlanarak yeraltı kaynaklarıyla ilgili bilgi sahibi olamayız. Dolayısıyla D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü sorumuz, buna göre lejanttan yararlanarak aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi edinilemez? Haritanın konusu Türkiye fiziki haritası, lejant verilmiş burada. Demek ki haritanın konusunu bilebiliriz. Küçültme oranı ölçektir. Şurada küçültme oranını görebiliyoruz. Şehirlerin nüfusu var mı? Yok. Yükselti basamakları şurada gösterilmiş ama şehirlerin nüfusuna daha çok neyden yararlanarak yani daha doğrusu fiziki değil siyasi haritalardan yararlanarak ortaya çıkartabiliriz. Dolayısıyla C seçeneğine ulaşamayacağımızdan sorumuzun doğru cevaptır. Beşinci sorusu, çevresine göre yüksekte kalan akarsular tarafından parçalanmış geniş düzlüklerdir. Ülkemizde bu yeryüzü şekli genellikle tarım ve hayvancılık amacıyla kullanılır demiş sorumuzda. Plato, ova, dağ, akarsu. Arkadaşlar çevresine göre yüksekte kalan düzlüğe biz plato diyoruz. Alçak düzlük ova, yüksek düzlük plato. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Altıncı soru, haritalar bir düzlem üzerine aktarılırken belirli bir oranda küçültülür. Bu küçültme oranına biz ne diyoruz? Ölçek diyoruz. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Lejant sağ alt köşede yer alan işaretlerin ne anlama geldiğini gösterir. Kroki bir harita çeşididir. Taslaktır. Dağ da zaten bir yeryüzü şeklidir. A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Yedinci soru, fiziki haritada kahverengi deniz seviyesine göre 1504-1500 metre arasında bulunan yükseltisi fazla olan yerleri gösterir. Buna göre aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin kahverengiyle gösterilmesi beklenebilir? Ova yeşil, körfez yine yeşil, akarsu mavi ile gösterilir. Dolayısıyla dağ kahverengi ile gösterileceğinden D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 8. soru, fiziki haritada yer alan yeşil renk deniz seviyesine göre 0-500 metre arasında bulunan alçak kesimleri gösterir. Buna göre haritada işaretli alanların hangisinde fiziki haritada yeşil renkte gösterilir? 3 dağlık, 4 dağlık, 2 dağlık. Doğu Anadolu bölgesi genel olarak ülkemizde dağlıktır.
Bir numaralı bölge Marmara bölgesidir. Ülkemizde ortalama yükseltinin en az olduğu bölge Marmara olduğu için yeşil renkle gösterilir. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 9. soru Türkiye fiziki haritası incelendiğinde ülkemizin doğu bölgelerinde kahverengi ve tonlarının yoğun bir şekilde kullanıldığı görülmektedir. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Kahverengi ve tonları kullanılıyorsa demek ki ülkemizin doğu bölgelerinde yükselti fazla demektir. Çünkü renkler sadece yükselti ifade eder. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru. 10. soru kara üzerinde bulunan çukurların zaman içinde suyla dolması sonucu oluşan yeryüzü şekli göldür arkadaşlar. Bu çukurların sularla dolması gölleri meydana getirir. Akarsu zaten çukur değil, bir yatak içerisinde akar. C seçeneği kafanızı karıştırmasın. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.